Başkanım merhabalar öncelikle. 15 Temmuz'dan beri Bursa'da vatandaş gördüğünüz gibi sokakları boş bırakmıyor. Neler söylemek istersiniz?
15 Temmuz'dan bugüne kadar yaşadığımız toplumsal gelişme, tabii bu milletin kadim bir tarihi var. Şanlı şerefli bir tarihimiz var. 15 Temmuz'dan bugüne kadar da şanlı şerefli tarihimize de çok güzel bir sayfa açtık. Tarihe çok önemli notlar düştük. Bu millet artık kendi iradesine, kendi meşru kurumlarına, kendi cumhurbaşkanına, parlamentosuna sahip çıkan ve iradesiyle yönetilmesini arzu eden ve bunun için canını siper eden, bunun için yollara dökülen, nöbet tutan bir millet. Ne mutlu ki böyle bir milletin mensubu olmaktan da büyük gurur duyuyoruz. Çünkü büyük bir oyun vardı, büyük bir plan vardı. Bu sadece bir darbe olarak da düşünmemek lazım. Ülkemizi bir işgal hareketiydi bu. Bu işgal hareketini, bu büyük oyunu milletimiz özgüveniyle bozmuştur. Kimler bozdu? Burada bir siyasi farklılık gözetmememiz lazım. Siyasi görüşü farklı olan insanlar, köylüsü, şehirlisi, okuma yazma bilen, bilmeyen, efendime söyleyeyim kadını, erkeği, genci, yaşlısı, biz buraya aitiz, bu milletin mensubuyuz diyen herkes bu iradeyi gösterdi ve bu bizim için de gelecek adına da umut vericidir. Çünkü biz kendimizi korursak, farklılıklarımızı zenginlik olarak görürsek, çünkü onlar bize bu farklılıklarımızı ayrıştırıcı bir unsur olarak, senaryo olarak önümüze koydular ve öyle bizi alt edeceklerini düşünüyorlardı. Ama bu milletin feraseti hepsini bozdu. Allah'ın izniyle yarınlarımız daha aydınlık olacak. Çocuklarımız çok daha büyük bir Türkiye'de yaşayacaklar. Bu milleti, bu memleketi bölemeyecekler. İlelebet inşallah payidar kalacağız.
Peki başkanım, Pensilvanya'daki o zat bu gördüğünüz şerefli insanlara ahmak diyecek kadar alçaldı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii Pensilvanya'daki kardinal bu uluslararası küresel güçlerin, o üst akıl dediğimiz o güçlerin maskarası o. İşin görünen yüzü o. Arka planında çok daha büyük oyunlar vardı. Onlara göre sorunsuz bir işgal hareketi olacaktı ve Türkiye'yi paramparça edeceklerdi.
Oyunları kursaklarında kaldı. Bu millet onların da gerçek yüzünü zaten biz biliyorduk ama bütün insanlarımız görmüş oldular. Bu darbeye teşebbüs edenler, bu hareketin içerisinde olanlar, bu Pensilvanya'daki zat dahil olmak üzere bunlar cezalarını görecekler Allah'ın izniyle. Onların yanına kar kalmaz. Bu millet ihaneti asla ve asla unutmaz. Onlar bu dünyada ve öbür dünyada Allah'ın izniyle zelil olacaklar. Her türlü bedduaya da aslında müstahaklar. Beddua etmiyoruz ama her türlü kötülüğe de müstahaklar. Allah'ın izniyle o rezilliğin içerisinde batacaklar onlar. Çok teşekkür ederiz.